Efendim herkese selam olsun. Bugün çok güzel bir kır gezisine çıktık. Benim yanımda Londra'dan tanıdığım ve benim gibi koronavirüsünü atlatan, koronavirüsünden sonra ilk kez dışarıya çıkıp yürüyüş yapan Ahmet abim var. Biz yaklaşık şu anda üç kilometre yürüdük. Evet, yorgunluk var, nefes nefese kaldık ama iyiyiz, sağlıklıyız. Çok da güzel bir manzara var yanımızda. Sevgili Ahmet abim var yanımda. Ahmet abi, şimdi YouTube'da bizi izleyenler var.
Efendim. Evet.
Ee, onlara biraz kendinden bahseder misin? Koronavirüsünü nasıl atlattın, neler çektin?
Vallahi zor oldu.
Sıkıntılı günlerdi.
Sıkıntılı oldu. Ama hiç ümidimi Allah'tan kesmedim.
Beni e, aradı Ahmet abi.
Çok. Evet.
Dedi ki ben de koronavirüsüne kat bulaştı. Bana da koronavirüsü bulaştı dedi ama atlatacaksın dedim Ahmet abi. Birbirimize moral verdik.
İnşallah o da
E, şu anda e, ilk kez dışarı çıkıyorsun.
evet.
E, kaç gün sonra ilk kez dışarı çıkıyorsun?
kırk üçüncü gün.
kırk üç gün sonra ilk kez böyle bir yürüyüşe çıkıyorsun.
Evet.
Abi insanlara tavsiyen ne? Koronavirüsü şu anda hala daha dünya genelinde çok fazla. Ee, neler tavsiye edersin?
İzolaya uysunlar.
Evet.
Evde kalsınlar.
Kesinlikle.
Toplu yerlere gitmesinler.
Evet.
Ondan sonra evde kalsınlar.
Biz e, her ikimiz de koronavirüsünü atlatmamıza rağmen e, eldiven ve maske takıyoruz.
Evet.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu e, hem biz dışarı çıktık ama evdeki ailelerimiz için, onların önlemini almak için aslında biz bunu yapıyoruz.
Evet.
Ee, böyle bıktığın, tam ümidini kestiğin bir an oldu mu abi?
Olmadı.
Dedim ben bunu yenerim.
Yenerim, evet.
Kendi kendine moral verdin.
Evet, kendi kendime moral verdim.
Çok güzel. Şimdi Ahmet abiye te- çok teşekkür ediyorum. Değerli izleyenlerim.
Ben de abime teşekkür ediyorum, Veysel abime.
E, e, sağ olsun, var olsun. Bugün beraber yürüyüş yaptık. E, yaklaşık bir beş kilometre yürüyüş yapacağız.
Evet.
Şu anda iki buçuk üç kilometresini e, parkuru tamamladık. Ama e, devam edeceğiz. E, ki biz e, korona bizden güçlü değil. Biz koronadan güçlüyüz.
Evet, aynen öyle.
Ama kesmesin.
Hiç kimse ümidini kesmesin.
Şimdi ben demiştim ki hayal edin, hayallerinizle ayakta durun.
Aynen, katılıyorum.
Ben evet hayal etmiştim. Böyle güzel bir yerde sizlerle birlikte olacağız. Böyle güzel bir yerde sizlere televizyon programı ya da radyo programı yapacağız diye. E, haberler paylaşacağız diye. Evet, hayallerimizi biz gerçekleştirmeye Ahmet abimizle devam ediyoruz.
İnşallah.
Ee, çoluğumuzu, çocuğumuzu, ailelerimizi çok seviyoruz. Benim çoluğum çocuğum yok gerçi ama sizin e, evet E, kendimi hepimizi bir aile olarak gördüğüm için konuşuyorum.
İnşallah olur.
Kendinize iyi bakın. E, ben biraz daha konuşacağım. Ahmet abi son e, neler söylemek istersin?
Herkese buradan selamlarımı iletiyorum.
Teşekkür ediyorum.
Hastalara tekrardan şifa diliyorum.
Evet.
Tez zamanda iyileşmelerini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum.
Evet. Bu arada evet. Bizlere katılmak isterseniz biz her pazar Ahmet abiyle yürüyüşe çıkacağız. Hava güzelse cumartesi, güzel değilse pazar günü. Sizler de bizlerle yürüyüş yapmak isterseniz arkadaşlar Facebook'ta yazın, buluşalım. Bu yürüyüşü hep beraber mesafeyi koruyarak, maskemizi ve eldivenimizi takarak, oksijen alarak yapalım.
Yapalım.
İnanın ki bakın geçen hafta ben yürüdüm. O akşam harika bir uyudum. Uykum çok güzel aldım. Bugün Ahmet abiye de aynısını söyledim. Ee, haftaya aynı gün yine bir video çekeceğiz. Bu yürüyüşten sonra e, neler yaşadığını, neler e, hissettiğini ben kendisine haftaya videoda soracağım. E, kendinize iyi bakın. E, hatta yürüyerek konuşalım Ahmet abi şöyle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Biz Londra'dayız. Londra'nın Edmonton bölgesindeyiz. E, güzel bir parkın içerisinde, güzel bir parkurun içerisinde yürüyüş yapıyoruz. Ahmet abimle beraber. Sizlere de gezdiriyoruz bakalım. Ee, YouTube'dan takip edenlere sesleniyorum. Ee, videolarımızı paylaşın. Sizden rica ediyorum sayfama abone olun. Poyraz Londra Medya sayfasına abone olun. Ki bu haberlerimiz sizlere moral olsun arkadaşlar.
İnşallah.
Biz bunları, bu videoları ben sizlere moral vermek için çekiyorum. Ee, ben koma, komalık olmuştum. Ahmet abi de öyleydi.
Gördüm. Aynen, aynen.
Biz atlattık. Ben kırk iki yaşındayım. Ahmet abi kırk beş yaşında. Biz atlattık. Sizler de atlatırsınız.
İnşallah.
Ee, biz yendik koronayı. Sizler de yenersiniz diye.
İnşallah.
Bunları böyle paylaşıyoruz. Yürüyüşler yapıyoruz. Birbirimize moral veriyoruz. Şu günler bitsin. Ramazan ayından sonra da e, şöyle güzel mangalımızı getireceğiz. Ahmet abiyle beraber.
Oh.
Ramazan ayından sonra da böyle bir piknik yapacağız. Farklı yerlere gideceğiz. Yine ben sürekli farklı... Aslında bugün hava çok güneşli olsaydı deniz kenarında olacaktım arkadaşlar. Size deniz kenarından seslenecektim ama hem de bir iş görüşmesi için gidecektim. Lakin hem hava güzel değildi hem de iş görüşmesi yapacağım arkadaşlar müsait değildi. Artık haftaya diyoruz arkadaşlar. Next week diyoruz. Kendinize iyi bakın. Şöyle şu güzel manzarayla Ahmet abiyle size bay bay diyelim. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet ol.
Programımızı, paylaşımımızı YouTube'dan paylaşırsanız da çok mutlu olurum. Poyraz Londra Medya'ya abone olmayı unutmayın.